Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki. Şimdi kıştan çıkan arılarımızı kontrol ettik. Bir tane kovanımız çok zayıf kaldı. Bir avuç kalmış. Kışı atlatmış ama mevcudu yok. Yani şöyle bir avuç toplasam bir avucun içine sığacak kadar. Şimdi bunu ya birleştireceğiz veya destek vereceğiz. Bu mevsimde de destek vermek çok zor arkadaşlar. Zaten eski bir ana ama güzel bir ana. Yani üç, iki yaşında. Şimdi buna başka bir yöntem denedim. Şu anda gördüğünüz bu kovanın içerisinde arkadaşlar o kovan zayıf. Şöyle yaptım arkadaşlar. Dünen bu kovan bu kovanın yerindeydi arkadaşlar. Bu zayıf kovan. Bu da güçlü bir kovan. Yani beş çıta altı çıtalı bir kovan. Bu kovanların yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Güçlü kovan buradaydı. Zayıf kovan da buradaydı. Yer değiştirince bu kuvvetli kovanın tarlacıları buraya geldi arkadaşlar bakın. Dünden beri acaba kovanımız bu mu diye. İçeri tabi bir gün geçirdiler. Dün on iki saat oldu. Anayı da öldürmüş olabilirler. Nasıl olsa ana ölecek. Yani <clears throat> kurtarır mıyım diye böyle bir işlem yaptım. Kovan da canlanmış gibi görünüyor. Buradaki de zaten yemi var, şerbeti var. Bu yine yoluna devam edecektir. Yeni tarlacılar çıkarıp devam edecektir yoluna arkadaşlar. Şimdi bu, bunu kontrol etmeye geldim. Bakalım bakalım anayı kesmişler mi? Ne yaptılar? Eğer ana duruyorsa başka bir kovandan, arka taraftaki kovanlardan bir tanesinden bir tane çerçeve destek verebiliriz. Yani üzerindeki tarlacaları uçurduktan sonra yavrulu çerçeve buna verir mi? Belki, verdiğimiz zaman belki kurtaracaktır. Şöyle yapayım arkadaşlar şunu. Bu kovanı sizinle beraber paylaşalım bakayım anayı ne yaptılar. Evet. Hava da soğuk olduğu için şimdi bu mevsimde arılar saldırgan olur. Körüğümüzü yaktık. <clears throat> Eldivenlerimizi giyelim arkadaşlar. Tedbiri alalım. Evet. Şöyle yapayım. Kapşonu.
<clears throat> Acaba ana duruyor mu? Zaten riskli bir iş, bir iş yaptık. Bile bile yaptım arkadaşlar. Anayı ya kurtarırız ya devam eder veyahut kesilirlerse, anayı öldürürlerse yine birleştirme yaparız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kovanın nüfusu çoğalmış arkadaşlar. Yani bu bir çıta bile yoktu. Ama tabii tedirgin. Buna destekleme şerbeti vermiştik arkadaşlar. Bunu da çekmişler. Zaten zayıf olduğu için bir türlü yani şerbeti çekmiyor arkadaşlar. Tabii ne nereden çekecek? Nüfusu yok ki. Sadece bir ana kalmış. Çevresinde de bir avuç arı. Kekimizi alalım. Şu şekilde. Evet. Evet. Anamıza bakalım duruyor mu? Bismillah. Buna ballı çerçeve vermiştim arkadaşlar. Sıyırdım. Temizlemişler bir kısmını. Yani aç kalmasınlar. Açlıktan ölmesinler de. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ana görünüyor arkadaşlar burada. <clears throat> Evet. Şöyle. Yeşil boyalı ana geziyor. Öldürmemişler arkadaşlar. Evet. Görünüyor mu acaba? Şurada parmağımın ucunda boyalarını temizlemişler arkadaşlar. Heh, şurada geziyor arkadaşlar bak. Evet. Şimdi Evet. Anayı öldürmediklerine göre bir destek çerçevesi verebilirsek başka kovandan belki de kurtaracağız. Evet. Bu ballı bir çerçeve arkadaşlar. Şöyle burayı da sıyırdım. Heh. Buna polen koymuş arkadaşlar. Yani yeni kovandan gelenler polenlerini buraya basmış arkadaşlar, şuraya. Mecbur artık bu kovana adapte olmaya çalışacaklar. Hayırlısıyla. Evet. Evet arkadaşlar. Buna başka kovandan destek verelim diye düşündüm ama vazgeçtim arkadaşlar. Diğer kovanları düzenlerini bozmayalım. Zaten yeni kıştan çıkmışlar. Şimdi bunun bir çıtasını aldım. Yemleri falan var. Sıkıştırdım. Gene yemlerin üzerine koydum. Biraz nüfusu çoğalmış. Kendini toparlayabilirse, anası da duruyor. Yumurta da atmış. Kendini toparlayabilirse toparlar. Yoksa hayırlısı böyle. Bunu öylece bırakacağım arkadaşlar. Başka kovanların düzenini bozmaya gerek yok. <clears throat> Naylonunu gene koyalım. Hava soğuk. Hava akımını azaltmak için naylon iyi oluyor arkadaşlar. Nüfusu çoğalınca naylonu çıkartıyoruz. Alttan havalandırması var zaten. Evet arkadaşlar. Şu şekilde kapatıyoruz geri. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bereketli sezonlar olsun inşallah.